Merhaba arkadaşlar. Eminim birçoğunuz dünyanın en zor şarkısını izlemiştir veya bir yerlerde duymuştur. İzlemeyenleriniz için biraz sonra videoyu açacağım. Ondan sonra Kürtçe bir şarkı açacağım arkadaşlar. Sizden isteğim bu iki şarkı arasında seçim yapmanız. Sizce dünyanın en zor şarkısı hangisi olmalı? Beni kararsız kılan ilk şarkının sözleri. Sözleri gerçekten çok zor. İkinci şarkının ise müziği. Müziğe tam 12 farklı insan eşlik ediyor.
Nam bu koza kare hay way boy boy gor boy gor boy gor boy gor boy gor boy gor boy ka havine zerbu ka havine zerbu.